Evet, şimdi sende sıra, hadi bakalım.
Şimdi en sevmediğim yemek.
Yani iyi de sevdiğini bulduk da sevmediğini mi bulacağız?
Sevdiğim İskender.
Bir sürü yemek var sevmediğim. Başka bir soru sor.
Hayır, en çok sevmediğim.
Hemen yazıyorum.
Aa, baktın.
Yo.
Kayıtlardan bakalım.
Evet, bakalım.
Ya hayır ya.
Brokoli.
Hadi baktın ya.
<laughs> Evet, benim soruma geçiyoruz. La la la. Benim en sevdiğim kıyafet hangisi? Yani ayakkabı, bluz, kot gibi en sevdiğim kıyafet. Sürekli ondan alıyorum yani. En çok aldığım şey neydi? Onu yazın. Ev dolu onunla kutu kutu. Acaba ne? Ayakkabı.
Ayakkabı.
Doğru. Evet, sen de sıra.
Şimdi benim en sevdiğim hayvan.
Senin en sevdiğin hayvan? Tıt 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 tıt. Bilemedim yani. Bir şey uydurdum. Kanarya.
Tavşan.
Ne?
<laughs> Tavşan.
<laughs> Attın şu an.
Hayır, tavşan.
Şu an uydurdun yani, sevdiğin hayvanı buldun falan yani.
Hayır, 2-2 hadi tavşan. Hayır, tavşan ya, ben tavşan seviyorum belki.
<laughs> Peki benim en sevdiğim